Selam sevgili arkadaşlar. Bu videoda blues bendlerinden, blues bendlerinin ne olduğundan ve onları nasıl yapabileceğimizden bahsedeceğim. Birçok tarzda olduğu gibi bendler aslında bir ifade biçimi ve çalımıza duygu katan çalım şekillerinden, artikülasyonlardan birisi. Birçok videomda söylediğim gibi çok önemli. Hep doğru notaya gitmeleri önemli, doğru şekilde yapılmaları, parmakları desteklememiz, bunlar önemli. Daha önce bahsettiğim, genel olarak bahsettiğim iki çeşit bend tipi vardı. Biri tam ses, biri de yarım ses. Yarım ses neydi? Bend yapacağım perdenin hemen yanındaki perdeyi. Mesela 5. perde, 3. telden bend yapacaksam 6. perdeyi duyacağım. Yarım ses bend. Tam ses bend yapacaksam tam ses, yani bir tane boşluk bıraktığım notayı duyacağım. Yani 5'ten tam ses yapacaksam 7. perdeyi duymam lazım. Ve tabii ki bunlar çok çok önemli bendler, temel teknikler. Doğru notalara götürmek önemli. Bir de blues bendlerinden bahsedeceğim. Aslında bu parmağı daha az yoran bir şey, daha az yoran bir bend. Çünkü bunun için yarım ses yaptığımız bendden bile daha az bir bend yapmamız yeterli oluyor. Aslında komalı bir bend veya çeyrek bend olarak düşünebilirsiniz. Çünkü bu notalar gitar klavyesinde bulunmuyor. Sadece bendle erişebileceğimiz yerlerde bulunuyorlar. Dolayısıyla yarım ses bendimiz mesela buydu. Daha az bend yaparsam blues bendi. Ve bu da tabii ki daha bluesy tınlatıyor aslında çaldığınız şeyi. Örnek, bunu blues bendleriyle yapsam çok daha bluesy bir hava katıyor aslında olaya. İlk önce deneyebileceğiniz licklerden birisi bu o zaman. İşaret parmağımla yapıyorum. La minör pentatonikteyim. Basit olması açısından, herkesin kolayca uygulayabilmesi açısından La minör pentatonik dizisindeyim. Tabii şunu aklınıza bulundurun. Benim bu gitarım mi bemol akortlu. Ona göre sesiniz yarım ses tiz çıkıyor olabilir. İşaret parmağımla 3. telin 5. perdesinden bu blues bendini yapıyorum. Çeyrek ses. Ve aynı şekilde 4. telin 5. perdesinden de yapıyorum.
Benzer bir şekilde şu ikisi aynı nota, birbirinin oktavları. Şu notadan da, yani ikinci telin 8. perdesinden de bunu yapabilirsiniz. Hangi notalar olduğunu ve hangi aralıklar olduğundan bahsedeceğim. Bakın hissiyat farkına bakın. Aynı şekilde bu notaların oktavlarını kullanabiliriz. Yani aslında burada yaptığım aralıklar hangi aralıklar? Kök sesimiz la. Oktavı burada. O zaman tam ses gerisindeki yedilisi, minör yedilisi ve minör üçlü aralıklarından yapabiliyorum bunu. Minör 7'nin oktavı şurada var. Minör 3'ün oktavı şurada var. İkinci lickimiz de bu olsun o zaman. Yine minör pentatoniğin en alt telinden başladım. Ufak bir blues bendiyle başladım. Tekrar blues bendi ikinci telin 8'inde. Şurada tatlı bir slide yapıyorum. Değil. İlk notayı duyurmuyorum. Değil. Hızlı bir slide. Ve kök sesle bitirip vibrato yapıyorum. İkinci lickimiz de bu. Benzer bir şekilde bu iki daha pese de götürebilirim. Bu seslerin pes oktavlarına bakalım. Burada var. Minör üçlünün pes oktavı şurada ve yedilinin pes oktavı da burada. O zaman bu da minör pentatoniğin ilk pozisyonunda bulunan notalar. Onları kullanabilirim. Yani bu durumda 3. perde 5. tel ve 6. tel oluyor. Mesela bunu iki pozisyona yayalım. Genelde kök sesle bitirip vibrato yapıyorum bu licklerde. O zaman bir sonraki lickimiz. Bu bendler nasıl daha bluesy tınlatıyor aslında çaldığımız melodiyi. Bakın hiç bunları yapmadan çalsaydım. Tamam, pentatonik dizinin o bluesy tadı var ama blues tavrı yok henüz bunda. Bu çok daha blues tınlıyor. Bunu herhangi bir pentatonik dizide aynı şekilde aynı aralıkları kullanabilirsiniz tabii ki. Örneğin ton C olsaydı C minör pentatonik.
Ve aynı aralıkları pentatonik dizinin diğer 5 pozisyonunda da bularak yapabilirsiniz bunu. Örneğin yine la minördeyim. Bu sefer 4. pozisyon. Bu bendlere blues bendleri deniyor. Birazcık komalı bendler aslında. Çok az, çok az dediğimiz gibi. Tabii ki bunlarla birlikte daha önce konuştuğumuz tam ses, yarım ses bendleri de doğru bir şekilde yaptığınız zaman çalımınız çok daha etkili olacaktır. Birazcık uğraştığınız zaman, azıcık vakit harcadığınız zaman bu dizi içinde çok keyifli numaralar bulabilirsiniz siz de. Bunlar benim kendi bulduğum, kendi uydurduğum licklerdi aslında. Bu fikirleri kendi bakış açınızla, kendi yaratıcılığınızla birleştirip çok daha fazla melodi, çok daha fazla fikir ve çok daha fazla duygu ve hissiyat oluşturabilirsiniz, bulabilirsiniz gitar üzerinde. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenerek destek olabilirsiniz. Gitaristliğinizi geliştirmek, gitar klavyesine hakim olmak, bütün dizileri, akor şekilleri ve bunların birbirine olan ilişkilerini öğrenmek istiyorsanız birçok içerik bulabileceğiniz internet sitem Müzik Üniversitesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Bu platformda ayrıca vokal, armoni, müzik prodüksiyonu, akustik gitar, bas gitar gibi konularda da birçok içerik bulabilirsiniz. YouTube kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Çünkü sık sık müzikle ilgili, gitarla ilgili videolar yapıyorum ve canlı yayınlar yapıyorum. Bunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, rock'n'roll'la kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.